Evet arkadaşlar, ben Yağmur Hoca, dolaşım sisteminin ikinci videosu olan kan damarlarının video anlatımına hoş geldiniz. Bu videolar serisinde arkadaşlar sistemleri kolay bir şekilde e, bitirebileceğinize ben net bir şekilde eminim. E, sadece sizin de emin olmanız gerekiyor. Eğer dikkatli bir şekilde dinlerseniz ve güzel not, şekilde bir not alırsanız e, videonun sonunda direkt soru çözmeye hazır hale gelebilirsiniz. E, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi damarlar, bizim vücudumuzda bulunan kan damarları neler? Hemen onlara bir bakalım. Bakın bu damarlardan bir tanesi atar damarlardır arkadaşlar. Ve atar damarlar oksijence zengindir. Hemen ikinci damarımıza bakıyoruz. İkinci damarımız ise arkadaşlar toplar damarlardır. Ve toplar damarlar arkadaşlar karbondioksitçe zengindir. Ve hemen bu ikisinin ortasında yer alan damar ise kılcal damarlardır ve kılcal damarlar madde geçişinin sağlandığı damardır. Buraya kadar bir problem yoksa hemen diğer kısma geçiyoruz. Atar damarlarla başlıyoruz. Arkadaşlar atar damarlar üç katlı bir yapıya sahip. Bu üç katlı yapısının içerisinde bakın incelediğimizde öncelikle en dış kısımda zaten her zaman ne bulunur? Bağ doku bulunuyor. Hemen arkadaşlar alt kısmında düz kaslar bulunuyor ve bu düz kaslara ek olarak bir de elastik lifler bulunuyor. Bunu sakın unutmuyoruz. Elastik lifler ayırt edici özellik çünkü. Hemen üçüncü basamağa geçtiğimizde üçüncü basamakta ise bulunan arkadaşlar tek katlı yassı epitel bulunuyor. Ve e, hemen yeri gelmişken söylüyorum, tek katlı yassı epitel hem atar hem toplar hem de kılcal damarda ortak olan bir kısımdır. Yani üçünde de ortak olarak bulunuyor. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi atar damarlar akciğer atar damarı hariç. Şimdi bunun altını çizelim. Akciğer atarı hariç geriye kalan tüm atarlar oksijence zengin kan taşır. Yani bu ne demek aslında? Temiz kan taşır arkadaşlar. Oksijence temiz kanı taşıyor. Oksijenin fazla olması demek zaten orada e, temiz kan olduğunu gösteriyor. Akciğer atar damarı ise arkadaşlar istisnaydı. Karbondioksitçe zengin kanı taşımakla görevli. Şimdi atar damarlar nasıl adlandırılıyor? Neye göre adlandırılıyor? Atar damarlar kanı götürdükleri, bakın bu çok önemli. Kanı götürdükleri organa göre adlandırıyorlar. Hemen bir sayfa geriye geldiğimizde bakın aslında atar damarların bir diğer ismi arkadaşlar götürücü. Neye göre götürücü? Kalpten kan götürücü anlamında burada. E, toplar damarlar ise getirici. Kime kan getirici arkadaşlar? Kalbe kan getirici damar olarak adlandırılırlar. Atar damarlara tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle. Ne atar damarlarda ne de toplar damarlarda arkadaşlar madde geçişi yoktur. Madde geçişi sadece kılcal damarlara has bir özelliktir. Atar damarlar kan basıncının en fazla olduğu damardır. Neden? Çünkü biraz önce de size belirttim. İçerisinde ne bulunuyordu? Elastik lif bulunuyor. Bu elastik lif bulunması e, basıncı daha dayanıklı ve basıncın en fazla olduğunu bize kanıtlıyor arkadaşlar. Atar damarlarda kanın hareketi nasıl sağlanır? Bu da önemli. Çünkü e, Ö S Y M arkadaşlar bu tarz şeylerde e, sizi düşeşe getirebiliyor. Bakın toplar damarlarda ve atar damarlarda biraz farklılık gösteriyor bu meseleler. Atar damarlarda kanın hareketi çok önemli. Nasıl hareketi? Bunu daha sonra ayrı bir videoda ben size e, şekillerle dolaşım sistemi diye bir video olacak. Bu videoda net bir şekilde e, kafa karıştıran şeylerin hepsini açıklamaya çalışacağım. Şimdi bakın atar damarlarda karıncıkların kasılmasıyla oluşan basınç. Bu çok önemli. Şimdi bunu kalbimiz olarak düşünürsek şayet. Şu iki kısım karıncık. Bakın karıncıkların kasılmasıyla sağ karıncığın kasılmasıyla burada bir kan hareket ediyor. Neden? Çünkü burası arkadaşlar kim? Burası akciğer atar damarı. Bunu sakın unutmuyoruz. Hemen bakıyoruz sol karıncıkta kasılıyor. İşte burası kim? Aort. Aort da bir en büyük atar damar olarak kabul ediliyor. Bakın ne oldu? Karıncıklar kasıldı. Karıncıktaki kan atar damarlara gitti. Bu bir. Yer çekimi yine aynı şekilde atar damarlarda kanın hareketini sağlayan bir diğer öncülümüz arkadaşlar. Arkadan gelen kanın öndeki kanı ittirmesi yine atar damarlarda kanın hareketini sağlayan yapılardan bir tanesi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Toplar damarlar. Toplar damarlarda arkadaşlar üç katlı yassı epitel dokuya yine sahipler. Kim bu yassı epitel dokular? Yine bağ dokusu var. Yine düz kası var. Yine tek katlı yassı epitel dokusu bulunuyor arkadaşlar. üç katı da var. Lifli bağ doku atar damara göre daha az olarak bulunuyor. Şimdi toplar damarlar ise arkadaşlar Karbondioksitçe zengin kanı taşıyorlar. Yani karbondioksitçe zengin kan dediğini aslında kirli kanı taşıyorlar karbondioksitçe. Fakat bir tane istisnam var. Kim bu arkadaşlar? Akciğer toplar damarı. Akciğer toplar damarı e, oksijence zengin kanı kar, e, akciğerden alıp nereye getiriyor arkadaşlar? E, kalbe getirmekle görevli. Toplar damarların bir diğer özelliklerine baktıklarımız, baktığımızda çapı atar damarlara ve kılcallara göre daha büyük. Yani şu toplar damarın çapıysa şu atar damarın çapı, bu da kılcal damarın çapı olarak görebiliyoruz. Kan akış hızı. Kan akış hızı atar damara göre yavaştır arkadaşlar. Fakat kılcal damara göre daha hızlıdır. Yine atar damarlarda da belirtmiştim. Kesinlikle ve kesinlikle madde geçişi de toplar damarlarda yok. Atar damarlar neye göre adlandırıyorlardı? Kanı götürdükleri damara göre adlandırılırken toplar damarlar ise hangi organdan çıkıyorlarsa o organın, yani karaciğerden çıkıyorsa damar, karaciğer toplar damarı gibi adlandırmalarıyla isimlendirilir arkadaşlar. Toplar damarlarda atar damarlara ve kılcal damarlara nazaran kapakçıklar bulunuyor. Yani şurayı bir toplar damar olarak düşünürseniz burada arkadaşlar bir kapak sistemi mevcut. Buraya uygulanan basınçla bu kapak dışarıya doğru açılıyor ve ne yapıyor? Kan geçişi sağlanıyor. Basınç kesildiğinde kapak tekrardan arkadaşlar ne yapıyor? Tekrardan kapanıyor ve giden kanın tekrardan geri gelmesi ne yapılıyor? Engelleniyor. Fakat şu çok önemli. Bu kapaklar sadece kalbin alt kısmı için geçerli. Yani şurayı vücudunuz olarak tamamını düşünürseniz ve kalbiniz şuradaysa kalbinizin altında bulunan kısımlar için bu kapaklar geçerli arkadaşlar. Yani bacak ve işte organlarda bulunan e, kapaklarda. Zaten bacaklarda bulunan bu kapakların zarar görmesiyle arkadaşlar varis dediğimiz hastalık meydana geliyor. Bunu da sakın unutmayın. Yeri gelmişken söyleyelim. Toplar damarlar. Kapı toplar damarı var. Bir tane benim istisnam var. Kapı toplar damarı var ki kapı toplar damarı sindirimde çok önemlidir. Çok önemli bir yeri var. Kapı toplar damarı istisnadır. Normalde toplar damarlar kanı kalbe götürürken ki az evvel belirtmiştim. E, kapı toplar damarı kanı karaciğere götürüyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmuyoruz. Evet, toplar damarlarda kanın hareketini sağlayan etmenler, atar damarlarda buna bakmıştık. Toplar damarlarda ise kanın hareketini sağlayan etmenlerde kulakçıkların gevşemesi. Hemen bakalım. Bakın şimdi şurası kalbiniz yine. Kalbinizde gevşeme dediğinizde bir yer gevşiyorsa kalpte oraya kesinlikle arkadaşlar kan geliyordur. Bunu sakın unutmayın. Ve bir yer kasılıyorsa kalpte oradan muhakkak kan ne yapıyordur? Gidişi gerçekleşiyordur. Bakın kulakçıklar gevşeyince ne yapacak? Kan geliyor demiştik gevşeyince. O zaman ne yapacak? Kalbe kanın gelişi gerçekleşecek arkadaşlar. Yani toplar damarlarda kan hareket etti.
Nefes alıyorsunuz ve nefesinizi verdiğinizde göğsünüzde bir basınç oluşuyor. Bu basınç bile toplar damarlarınızda kanın hareketini sağlıyor. Yine aynı şekilde atar damarlardaki gibi düz kasların, yani damarda bulunan düz kasların kasılıp gevşemesi ve e, kapakçıklar vardı. Neydi arkadaşlar? Geri dönmesini engelleyen, kanın geri dönmesini engelleyen kapakçıklar yine kanın hareketini sağlıyor. Yer çekimi fakat baş bölgesi için, çünkü e, baş bölgesinin altında yer çekiminin zıttına hareket ettiği için baş bölgesi için geçerli ve baş bölgesindeki toplar damarlarda kesinlikle kapakçık bulunmuyor. Ee, şimdi not kısımları çok önemli. Kapakçıkların bozulmasıyla damarlar genişleyerek varis hastalığı oluşur ki ben biraz önce bunu söylemiştim. Onun dışında biraz önce yine defalarca söyledim, bir daha söylüyorum. Atar damarlarda ve toplar damarlarda kesinlikle madde geçişi, oksijen geçişi, karbondioksit geçişi, atık geçişi falan kesinlikle görülmez arkadaşlar. Şimdi kılcal damarlarda hemen devam edelim. Kılcal damarlar da dersin en başında belirtmiştim. Atar damarlar ile toplar damarlar arasında yer alır. Yani şu kısım atar damarınızsa, şu toplar damarınızsa bakın kılcal damarınız nerede? İkisinin ortasında bulunuyor. Yapı olarak, eğer yapı olarak birbirlerine benzeyenler neler diye bakarsak şayet, bakın endotel tabaka her üçünde de ortaktır. Ama ne bağ doku ne düz kas yapısı, ne bağ doku ne düz kas yapısı kesinlikle or, e, ortak değildir. Peki kılcal damarın bir kısmı kırmızı, bir kısmı neden mavi ya da işte kirli kan mı taşıyor, temiz kan mı? Toplar damara yakın olan kısmından karbondioksit ve atış, e, atık giriş, giriş çıkışı olduğu için mavidir, yani bir tık kirlidir. E, atar damara yakın olan kısmından da oksijen giriş, girişi ve besin girişi olduğu için temizdir arkadaşlar. Kılcal damarlarda madde geçişi vardır ve bu madde geçişi difüzyondur ve çift yönlü olarak e, gerçekleşiyor. Kan akış hızı en yavaş olan damarımız e, kılcal damarlardır. Basınç noktasında incelediğimizde ise basıncı en fazla olan atar damar, bir sonrakisi ise kimdir arkadaşlar? Kılcal damarlardır. Peki ben bunu neye göre karar veriyorum? Kılcal damarlarınızda şayet basıncınız az olursa e, ne olur? Madde geçişinin e, biraz daha yavaşlaması öngörecektir. Bu yüzden arkadaşlar kılcal damarlarda bir tık daha nedir madde geçişi? Hızlı olarak e, gerçekleşmesi için basınç toplara göre daha fazladır. E, peki yüzey alanına baktığımızda yüzey alanında da en fazla olan kılcal damarlardır. Yani e, ortalama dünyanın etrafını dört kere dolaşacak uzunlukta olduğu söylenir kılcal damarların miktarının.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın bu grafikler çok önemli. Zaten biyolojide arkadaşlar birçok şey, özellikle A Y T kısmı için konuşuyorum. E, grafiğe çok fazla dayalı. Eğer bilgileri net bir şekilde biliyorsanız grafikleri rahatlıkla yorumlayabilirsiniz. Bakın dersin en başında dedik ki atar damarlarda e, basınç en fazlaydı. Sonra biraz önce belirttim kılcal damarlarda. Bakın kan basıncı grafiğinde en fazla atarda, sonra kılcalda, sonra toplar olarak devam etmiş. Hemen bir altına bakıyoruz. Kan akış hızı. En yavaş olan kimdi bakın? Kılcal damar. En hızlı olan atar damar. O zaman ne yapacak? Atardan kılcala doğru azalacak. Toplara göre tekrar artış gerçekleştirecek. E, damarların toplam kesit alanı en fazla kesit alanı arkadaşlar kılcala sahip, kılcalda e, sahipti. Damar çapının genişliğine baktığımızda en fazla toplar, sonra atar, sonra kılcal olarak devam ediyor. Çeper kalınlığına baktığımızda çeper kalınlığı en fazla atardadır. Neden? Çünkü düz kas var, bağ doku var, e, endotel tabaka var. Bir de düz kasın içerisine kim giriyor? Elastik lif. Toplar damara baktığımızda düz kas var, bağ doku var ve endotel tabaka var. Kılcal damara baktığımızda sadece endotel tabakasından meydana gelmiş olarak bulunuyor arkadaşlar. Böbrek kılcalı, şimdi bir de bizim böbreklerimizde bulunan kılcallar var. Böbrek kılcalı olan glomerulus kılcalları vücut içerisindeki kılcallardan daha farklıdır. Neden vücut içerisindeki kılcallardan daha farklıdır? Çünkü normalde arkadaşlar e, kılcal damarların bir tanesi atar, bir tanesi neye bağlıydı? Toplar damara ve ortada kılcal damar vardı. Ama glomerulus kılcalları burada istisnadır. Glomerulus kılcallarının bir tanesi arkadaşlar e, atar damara, bir diğer ucu yine atar damara bağlı olarak gerçekleşir. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, kılcal damarlar için şunu söylemiştik. Neydi? Madde geçişi oluyordu. Şimdi bu madde geçişini de Starling hipotezi dediğimiz bir hipotezle e, açıklıyoruz. Öncelikle kılcal damarlarda madde geçişinde ne geçiyor? Dokulara oksijen ve besin geçişi, dokulardan kılcal damara ise ne geçişi gerçekleşiyor arkadaşlar? Karbondioksit ve atık madde geçişi gerçekleşiyor ve bunu da iki yönergeye göre yapıyorlar. Bunlardan birisi kan basıncı, bir diğeri ise ozmotik basınç. Peki kan basıncı nedir? Kan basıncı şudur. Kan plazmasının damara yaptığı basınca biz ne diyoruz? Kan basıncı adını veriyoruz. Devamında ise arkadaşlar ozmotik basınç nedir? Ozmotik basınç ise doku sıvısının damar içerisinde çeken emme kuvveti diyoruz. Ve ozmotik basınç bu atarda, kılcalda ve toplarda tamamen her türlü arkadaşlar sabittir. Üçünde de herhangi bir değişiklik göstermez. Peki hangi maddeler geçebilir? Nasıl geçer? Oksijen, karbondioksit, amino asit, glikoz, tuz, üre, laktik asit ve benzeri maddelerin geçişi gerçekleşir. O zaman ben şunu gönül rahatlıkla söyleyebilir miyim? Madde geçişleri olarak arkadaşlar hangi maddelerin geçişi gerçekleşiyor? Monomer maddelerin geçişi gerçekleşebiliyor.
Şimdi Starling hipotezine baktığımızda devamında ise al yuvarlar damardan doku sıvısına geçemez. Bakın bu çok önemli. Şurayı damarınız olarak düşünün. Burası kılcal damarınız ve sizin bu kılcal damarınız dokuya madde geçişi gerçekleştirecek. Burası da doku. Dokuyla damar arasında kalan şu kısma ise arkadaşlar ben doku sıvısı adını veriyorum. Burası çok önemli. Dikkatli dinlerseniz çok e, sevinirim. Şimdi bakın ne oluyor biliyor musunuz? Burada damardan arkadaşlar dokuya ne geçişi vardı? Kar, e, oksijen ve besin geçişi var. Dokudan damara ne geçişi var? Karbondioksit ve atık madde geçişi var. İşte al yuvarlar damardan doku sıvısına geçme gibi bir durum kesinlikle gerçekleştiremez arkadaşlar. Kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı daha yüksektir. Neden? Biraz önce grafiğinde gördük. Ne yapıyordu? Şu şekilde azalıyordu. Atar, kılcal, toplar şeklinde. Atara yakın kısmında basınç daha fazladır. Kılcal damarın toplar damar ucuna gittikçe basınç düşer. Bunu zaten şekilden ve grafikten rahatlıkla okuyabiliyoruz. Ozmotik basınç hep sabittir. Neden sabittir? Ozmotik basınç protein basıncını etkileyecek kadar çok olmaması ve geçişin gerçekleşmemesinden dolayı sabit olmak zorunda arkadaşlar. Bunu sakın unutmuyoruz. Şimdi ben size Starling hipotezini şöyle geniş bir alanda anlatmak istiyorum. E, detaylı bir şekilde. Bakın şimdi şurası kan basıncı. Hemen şu kısmı arkadaşlar dümdüz giden kısımda ozmotik basınç. Biraz önce biz ne demiştik? Ozmotik basınç damar boyunca neydi? Sabitti. Bakın burası atar damar. Hemen orta kısım arkadaşlar kılcal damar ve nereye doğru hareket ediyor? Toplar damara doğru hareket ediyor. Bakın kan basıncı otomatikman bir yerde düşüyor. Okey. Şimdi şeklimize geri dönersek şayet bakın kan basıncı ne yapıyor? Toplar damar ucuna doğru gittikçe e, azalması gerçekleşiyor. Bakın şurasına on beş diyelim. Şurası yirmi iki olsun. Şurası da otuz beş olsun. Rakamlar ütopik olsun. Şimdi bakın kan basıncı aşağı doğru azalıyor. Okey. O zaman ben şunu burada, yani bu kısım için, şu taralı kısım için şunu söyleyebilirim. En azından şuraya kadar. Ne diyeceğim? Kan basıncı büyüktür ozmotik basınçtan. Bu çok önemli. Eğer sizin kan basıncınız ozmotik basınçtan büyükse burada meydana gelen olay süzülmedir. Bunu sakın unutmayın. Peki süzülme nedir? Süzülme şudur arkadaşlar. Sizin damardan dokuya madde geçişi olacak. Damardan dokuya madde geçişi gerçekleşecek. Peki kim bu geçen maddeler? Bu geçen maddeler oksijen ve besin maddeler arkadaşlar. Bunu sakın unutmuyoruz. Hemen ikinci kısma bakıyoruz. Yani şu kısımdan bahsediyorum. Bakın bu kısımda da ne olmuş taralı bölgede? Ozmotik basınç kıl, e, kan basıncından büyüktür. Ozmotik basıncın kan basıncından büyük olduğu kısma ben emilim adını veriyorum. Peki emilimde ne oluyor? Bu sefer emilimde dokudan damara madde geçişi gerçekleşiyor arkadaşlar. Dokudan damara ne geçişi gerçekleşecek? E, madde geçişi olacak. Peki kim geçiyor? O zaman da karbondioksit ve atık maddelerin geçişi gerçekleşiyor. Bakın sakın unutmayın, hem atarda hem kılcalda hem de toplar damarda ozmotik basınç her zaman sabit. E, sıralamada bu şekilde olacak. Yine söylüyoruz. Kan basıncınız ozmotik basınçtan büyükse süzülme, ozmotik basıncınız kan basıncından büyükse e, gerçekleşir arkadaşlar. Sakın e, şunu ayrıca e, net bir şekilde söylüyorum, unutmamanızı. E, ozmotik basınç arttıkça emme kuvveti de artar. Bunu sakın sakın unutmuyoruz arkadaşlar. E, Biyosentezin bu serisinde ikinci videosunda kan damarlarının anlatımının burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda dolaşım sisteminin üçüncü videosu olan kan hücreleri e, konusunu anlatmaya çalışacağım. Şimdiden e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Eğer anlatımı beğendiyseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.